Merhabalar herkese, kolay gelsin. Bugün yine Joy of Vex'in dördüncü günüyle rampalardan bahsederek devam edeceğiz. Bu chramp'ler e, inanılmaz içeride kullandığımız ve çok e, art directable hale gelen, böyle sanat yönetimini çok daha kolaylaştıran bir yöntem. Şimdi burada başlarken öncelikle hızlıca ne olduğundan bahsedelim. Bu yine daha önce kullandığımız fit gibi bir mapleme metodu. Fakat e, değer aralığını değiştirmeden mapliyor. Mesela sıfır ile bir aralığında bir değer alıyor içeriye. E, daha büyükleri için Houdini on dokuz buçuktan önce mesela sıfır ile bir arasındaki bir değeri içeri verdiğinizde içerideki dönüşümünü yapıyor. Birden büyük değer alırsanız tekrar başa sarıyor. E, modunu alarak yapıyor. Fakat Houdini on dokuz, ya ben şu an Houdini on dokuz kullanıyorum. Houdini on dokuz ve öncesinde bunu otomatik yapıyor. on dokuz buçukta bunu sizin elle yazmanız gerekiyor. Oraya geleceğiz. Şimdi kafanızı karıştırmasın. Rampaların çok basit özelliği sıfırdan bire bir değer alır içeriye ve içeride bu değer rampada neye denk geliyorsa onu yeni değer olarak çıkar. Yani ne demek istiyorum? Hemen şu örnek üstünden bakalım yaklaşıp. Şimdi burada sıfırdan bire giden bir değer var ve dümdüz gidiyor. Bu hiçbir şeyi değiştirmez sizin rampanızda. Fakat bakın şu şekilde yaptığınızda solu yukarı sağı aşağı çektiğinizde değerler tam tersine döner. Yani eski sıfırınız bir olur. Ee, yeni eski biriniz de sıfır olur. Tam tersine dönerler. Neden? Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bakın şöyle bir kendimizce bir wave vesaire oluşturmak istersek ne yapıyor? Eski sıfırım işte sıfır beşe denk geliyor. sıfır nokta birim işte sıfır nokta yediye falan denk geliyor. Bu aralık eski değerim. Burada yukarıda denk geldiği yerse yeni değerim. Şimdi bunu güzel bir örnekle gösterebiliriz. Hemen şöyle yapalım. E, gridimi attım yine ortaya elli tane nokta koydum. Altına wrangle'ımı atıyorum. Şimdi bu wrangle'ımın içerisinde ne yapacağım? E, hemen length'imizi alalım. Her örnekte yaptığı gibi bunun içerisinde de aynı şekilde çalışacak. Daha sonra geldim şunu dedim. Ee, bir scale eklemem lazım daha rahat edebilmek için. D çarpı eşittir scale float'u aynen eşittir. Ha, rampamı oluşturuyorum. Rampamın adı tamamen istediğinizi koyabilirsiniz. Ben e, Joy of Vex'teki örnekle aynı şeyi koyacağım. MyRamp diye bir isim koydum ve koydum. Bakın şimdi açtım. Şimdi önümde hiçbir şey değişmedi ben parametreleri oluşturunca. Neden? Çünkü D hep sıfır. Scale ile çarpıyorum çünkü. Şunu birazcık artırırsam göreceğiz. Bakın. Şimdi burada neden böyle oldu? Burada bir büyüme var. Bak ben şu an Houdini on dokuz kullandığım için otomatik yapıyor. Eğer Houdini on dokuz buçuk kullananlarınız varsa bu kenarlar tamamen dümdüz kalmış olabilir. Ee, neden böyle yapıyor? Çünkü bu length değerim, hatta <clears throat> bu length değerimi de bir float içerisine alabilirim.
Orijinden ne kadar uzak olduğumu anlatacak bu bana. Heh, bakın length değerinde neler var? sıfır ile yedi arasında gidiyor. Bakın burada bu e, biri geçtiği anda rampanın içerisinde tekrar sıfırdaymış gibi kabul ediyor. Bunun adı mod. E, kalanını bulma işlemi. Benim değerim mesela altı buçuk, mod birdeyken kalanım sıfır nokta beş. Mod ikideyken yine sıfır nokta beş. Hatta mod üçteyken de sıfır nokta beş altı buçuk için. Şimdi mod nedir? E, mod işlemini yüzde işaretiyle gösteriyoruz. Şöyle bir örnek verebilirim. Hemen hatta burada deneyelim. E, f at modulo diyelim İngilizce ismiyle. F at length yüzde bir dersem. Bakın modülosunu gösteriyor. Gördünüz mü? beş nokta sıfır yüz dörttü. beşini sildi. sıfır sıfır yüz dördü kaldı. Ee, şöyle bakalım. üç nokta doksan dokuzdan sıfır nokta doksan dokuz oldu. Bu yüzde bir olduğu için şu an. birden daha büyük bir değer aldırmıyor. bire gelince sıfırlıyor. bir, çünkü benim değerimi bire böldüğümde kalan nedir sorusunu soruyor. Bakın ben bunu iki yaparsam buradaki şeyler değişecek. Bakın ikiden ben üç nokta doksan dokuzu ikiye bölsem kalanım bir nokta doksan dokuz olur. beş nokta sıfır sıfır on dördü ikiye bölsem kalanım işte bir nokta sıfır sıfır on dört olur. Gibi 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 bu mod işlemlerini yapabilirsiniz. Sizin şimdi burada eğer, e, eğer Houdini on dokuz buçuk kullanıyorsanız benle aynı şeyi görmek için yapmanız gereken şu. Scale'i yaptık ya. Scale'in altına e, D yüzde eşittir bir yazdığınızda benle birebir aynı şeyi göreceksiniz siz de. Şimdi burada geldim. Şimdi çok fazla dalgayla uğraşmak istemiyorum. Şimdi bunu tek dalga olacak şekilde geriye doğru çekiyorum. Tek bir şeye bakayım. Hah. Şöyle iyi. Şimdi burada bakın ben sıfır noktam sıfırdayken bire doğru gittikçe yukarı doğru çıkıyor. Şimdi ben bunu ters çevirirsem ne olur? Bunu alıp böyle yukarı çeksem. Hop. Şu noktayı alıp yukarı çeksem. Bunu aşağı çeksem. Hop. Soldakini kaybetmişiz. Hah. Bakın bu sefer eskiden sıfır olan yerim bir yüksekliğine çıktı. Giderek aşağı doğru indi. Burada ben şöyle bir şey daha ekleyebilirim. Ee, çarpı bir height dersek yeni bir çarpan ekledim. Bu nedir? Yükseklik olarak, yani yerden ne kadar yükselsin. Şunu biraz artıralım ki görelim istiyorum. Heh. Bakın şu an burası bir şurada. Eskiden sıfır olan yer artık bir oldu ve bunu üç nokta altı ile çarptı. Şu an benim tepe noktam üç nokta altıda. Şimdi ben burada şöyle bir şey yapabilirim. Burada şöyle bir dalga yaratabilirim. Tamamen benim elimde.
Şöyle bir şey yaptım. Şimdi bunu daha rahat görmek için yine height'ı azaltacağım. Hatta bir de clip node'u atacağım. Bu clip node'u belli bir değerin altındaki şeyleri silmemize yarayacak. Ee, X'de bire baksın. Y'de sıfıra baksın. Hah. Şöyle yandan da görebiliriz. Bakın burada nokta sayım az olduğu için az görüyorum ama merkezden sola doğru şöyle yandan bakarsak. Hah. Bakın merkezden sola doğru ya da sağa doğru, şu çizgiden sağa doğru benim burada çizdiğim e, curve'ü çizmeye çalışıyor burada. Ben bunu artırdıkça biraz daha sıkışacak ama ona da ihtiyacım yok. Şimdi geldim. Şunu tekrar lineer yapalım. Bakın burası sıfır, giderek ileri doğru gidiyor. Benim burada çizdiğimle aynı değeri alıyor. Ben buraya şöyle yapabilirim. Bu tamamen sizin elinizde bununla nasıl e, oynayacağınız. Bakın şu an gitti. Birazcık şişti. Tam buradaki çizgiyi yaptı. Sonra giderek inmeye başladı dışarı doğru çıktıkça. En son bir peak daha yaptı. Ee, şimdi bununla ne yapabiliriz? Bakın yine kendi dalgamızı üreteceğiz aslında. Buradaki örnekte de benzer bir şey yapıyor. Hemen size bahsettiğim mod alma işlemini yapıyor. Burada da bahsediyor. Houdini on dokuz buçuktaysanız bunu yapmanız lazım. Fakat daha eski versiyonlar bunu otomatik yapıyor. Şimdi buna birazcık dalgayı hareketlendirmek için bir zaman ekleyebiliriz. Hemen şu aşağıdaki örneği üretebiliriz hatta beraber. Hemen çalışalım. Şimdi şurada böyle height'ımı biraz daha artırdım. Şunu öncelikle lineer alayım ki rahat kontrol edeyim. Şöyle bir şey yapsam. Bunu da sıfıra çek. Hah. Bakın şöyle ortada istediğim ve arada boşluklar olan bir dalga yaptım. Bakın dalga sayısını artırınca göreceksiniz. Bakın ortada şöyle dalgalar ürettim. Hatta nokta sayısını artıracağım ki e, daha fazla detay göreyim. Hah. Bakın şöyle dalga ürettim. Bu şu an bu bir tanesi işte şurası muhtemelen aşağı yukarı bir tura denk geliyor. Daha sonra sıfırlıyor. İkinci bir tur yapıyor. Ve ben bunu dalga şeklinde kayması için ne yapabilirim? Ee, şöyle bir şey yapıyoruz. Buradan önce şöyle mod işlemini yapmadan önce gelip, çünkü mod işleminden daha sonra çıkartırsanız yine sıfırın altında kalır. En son e, kalana bakmaya başladığımız yerde olmalıyız. Mod işleminden önce gelip diyorum ki eksi eşittir at time. Bunu daha önce yapmıştık zaten. Bakın şimdi ben oynattığımda bakın dışarıya doğru akan bir dalgam oldu. Klipi kapatayım.
Şöyle real time'ı da açalım. Çok hızlı oldu. Ha. Bakın şu an benim burada çizdiğim, şunu da indirirsem daha fazla dalgam olur. Bunu artırabilirim. Şöyle yayabilirim dışarıya doğru. Şu an tamamen elimdeki şeyleri yaptım. İstediğim gibi bir dalga üretebiliyorum şu anda. Bunun hızını da bu time'ın yanına çarpan atarak ekleyebilirim. iki dersem iki katı hızlı hareket eder. sıfır nokta beş dersem yarı hızında hareket eder. Şimdi biz bu kırçıllanmaları niye görüyoruz? Çünkü noktalarımız direkt yukarı taşındığı için şey değil. Birbirleriyle her zaman doğru geometride olmuyorlar. Dörtgenlerden oluştuğu için. Fakat şu an bu bizim için bir sorun da teşkil etmiyor. Devam ediyorum aşağıya doğru. Rampamı yaptıktan sonra bir de ben bir fit yapabilirim diyor. Bakın daha önce kullandığımız sinüsleri fit içerisinde geçirerek çalıştırıyor. Şimdi bunu yaparsam benim artık time'a şöyle ihtiyacım var. Sinüs içerisindeki değeri değiştirmek için ihtiyacım var. Fakat daha smooth ve daha e, rahat çalışan bir şey yapabilirim. Rahattan kastım gözümü bu kadar keskin olmak zorunda değil ve kendisi zaten trigonometrik fonksiyon olarak yumuşak geçiş yapacak. Hemen şunu yazalım. Bakın burada şuraya kadar zaten aynıyız. Biz eksi demiştik, artı demiş. Time'a. Time'a yine artı diyebiliriz. Bakın bu sefer içeri doğru çekilene başladı. Time'ın çarpanını da silelim. Modum dursun istiyorum. Ama modumun durmasına aslında ihtiyacım da yok. Çünkü sinüs içerisine alacağım. Benim bunu yüzde birlik bir değer almama gerek yok. Çünkü zaten sinüs kendisi içeriden çıkan eksi bir ve artı bir arasında bir değer alıyor. O yüzden şunu yapabilirim. D eşittir sinüs D dedim. Bakın sinüsün içerisine aldım. Daha sonra e, bakın eksi bir olan yerleri gördünüz mü? Hepsini sıfır kabul ediyor. Ben bunu istemiyorum. Ben bunun da e, içeriden geçmesini istediğim için fitleyeceğim. Fit D eksi bir ile artı bir arasındaydı sinüsten çıkan, sıfır ile bir aralığını aldım. Heh. Bakın şimdi çok daha yumuşak hop, ve geçişlerim olan bir sayı oldu elimde. Şimdi şunun scale'ini artıralım. Height'ı da yükseltirsek daha mı rahat görürüz? Heh. Şimdi bakın benim sıfır olan değerim fazla olduğu için şunu da kenara doğru aldım. Şimdi izliyorum. Bakın çok daha yumuşak bir hareket var gözümün önünde. Diğerlerinden ziyade. Şunu da şöyle heh, boşluk bırakmayacak şekilde yapmaya çalışalım. Bakın şu an tamamen smooth, sadece zamana bakan, zaman ve sinüse bakan, sinüs hareketi kendisi yumuşak olduğu için içeride de yumuşak hareket ettiren bir dalgam var. Şimdi ben bunu lineer alsaydım ne olacaktı? Önce ona bakalım. Bu benim hiçbir şeyi değiştirmediğim halim. Bu şey içerisinde, fonksiyon içerisinde. Fakat ben bunu birazcık heyecanlı bir hale getirdiğimde şu kadar bile olsa bakın çok daha farklı bir şey görüyorum. Küçük bir dalga ve damla parçası giderek geri çıkıyor. Da eksi dersen bu biraz daha şeye de benzer. Ripple'a da benzer. Ya bu tarafı tabii daha yumuşak tutmanız lazım çatısını.
Şimdi burada bizim yaptığımızı yaptıktan sonra ha normalized value'ları kullanmalıyız diyor. Normalized value neydi? Bir, e, e, yüksekliği en fazla bire çekilen. Yani eksi bir ile biri sıfır ve bir arasını alırsanız ya da eksi on ile artı on arasını sıfır ve bir arasını alırsanız normalized etmiş olursunuz. Yani işte en büyük uzunluk bir olur. bire kadar hareket ederiz. Böylece bu içeride rampa içerisinde doğru değerleri dağıtabiliriz içeriye. Sanırım, sanırım bu kadar, evet. Joy of Vex gün dörtten herkese geçmiş olsun. Bu rampaları çok sık kullanacağız. Ee, çok keyifli antrenmanları da var. Zaten ilerleyen vakitlerde de yine Joy of Vex içerisinde de bizim kendi yapacağımız hızlı efektler serisinde de sıkça karşılaşacağız. Umarım biraz daha açıklayıcı olmuştur sizin için. Ee, zaten kullandıkça emin olun elinizde çok daha rahat gelmeye de başlayacak. Herkese kolay gelsin. İyi akşamlar.